Türkiye'de Kurban Bayramı dolayısıyla okulların 28 Eylül'e ertelenmesi en çok da turizmcilerin yüzünü güldürdü. Ege ve Akdeniz kıyıları Eylül ayında da yine yerli turist akınına uğramaya devam ediyor. Ekopazar Genel Yayın Yönetmenimiz Şeref Özata, Didim Altınkum'da hizmet veren Didim Beach Resort Otel'in Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Mutlu'yla yatırımlarını ve sektörün durumunu konuştu.
Ege'nin en güzel koylarından olan Didim Altınkum 3. Koy'da 20.000 metrekare alana sahip Didim Beach Resort, denizin, kumun ve güneşin keyfini doyasıya çıkarmak isteyenlere unutulmaz bir tatil keyfi sunuyor. Denize sıfır konumuyla, doğayla iç içe toplam 385 oda ve 1200 yataktan oluşan tesiste bir tatil köyünde bulunması gereken açık ve kapalı yüzme havuzları, aquapark, çocuk kulüpleri, amfiteyatro gibi her türlü etkinlik bir arada yaşanıyor. İnşaat sektöründeki yatırımlarının ardından 1996 yılında turizm sektöründe yatırım atağına geçen Yusuf Mutlu, Didim Beach Resort'u hizmete açarak sektörün önemli isimlerinden biri oldu.
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden Ege'de Didim'deyiz, Didim kıyılarındayız. Didim Beach Otel'in sahibi Yusuf Mutlu ile birlikteyiz. Öncelikle turizm sektörüne nasıl giriş yaptınız?
Tabii inşaatçı olmam hasebiyle oteli planladım kafamda. İşte nasıl bir otel olmalı, işte kültürümüzü yansıtmalı, bu toprakların özelliklerini, kadim toplulukların bir takım özelliklerini gösterebilecek, yansıtabilecek, dünyaya anlatabilecek bir mimari seçiminden sonra diğeri kolay oldu. Turizm işletmeciliği, çünkü misafirperverliğin nasıl olduğunu, Türk milletinin nasıl misafirperverlik yaptığını zaten eskilerden de bilirsiniz. Biz de böyle bu işe başladık. Biz esasında burada ilklerdeniz. Altınkum'da ilk denemeyi biz yapmış olduk. Neden burası? Çünkü burada Türkiye'nin en yüksek oksijenine sahip. Bir de çok bakir bir denize sahip. Bizim bulunduğumuz bölge Bodrum Havalimanı'na yaklaşık 110 kilometre mesafede. Daha kestirme yolu 90 kilometre, işte İzmir'e 120-130 kilometre. Sanki İzmir ve Bodrum'un tam ortasında gibiyiz.
Türkiye'de turist kalitesini artıracak yeni bir yapılanmaya gidilmesi gerektiğini belirten turizmci Yusuf Mutlu, her şey dahil sistemine dayalı bir turizm anlayışı yerine katma değer oluşturacak bir modele geçiş sağlanmalı diyor.
Ulaşımda son zamanda hükümetimizin yaptığı işler turizme büyük katkı sağladı. Bizim turizmimiz son zamanda herkesin bildiği gibi her şey dahil turizmi şekline geldi. Bizim şehrimize has hikayelerin bulunması, onların güncellenmesi, onlarla ilgili örneğin Avrupa'da küçük bir kasabaya bile gitseniz orada bir tane hikaye vardır. O hikayeyle ilgili heykelcikler yapılmıştır. Bütün hediyelik eşyalar o hikaye üzerine kurgulanmıştır. Yani sadece o şehre has bir kültür hazinesi oluşturulmuştur. Bu kültürel altyapı turizmin içerisine kurgulanmadığı zaman bu şekilde bir süre gider, yozlaşır, sönüp gidebilir. Dünyadaki örnekleri gidip görüp onları kendi ülkemizde de örneklerini kurgulamamız lazım.
Bu sene Türk turizminde bir gerileme olduğu söyleniyor. Çıkan haberlerde turizmin beklenen neticeyi veremeyeceği konusunda bir endişe var. Siz işin içindesiniz. Ne diyorsunuz?
Rusya içerisindeki kriz, Ukrayna ile olan şeyleri, çatışmaları, arkasından Rus ekonomisine olan özellikle petrolün düşmesinden kaynaklı para değerlerindeki Rus vatandaşa pahalı gelme hadisesi dolar kurundan dolayı Türkiye'de sıkıntı yarattı. Bizim ülkemize gelen insan kalitesini artıracak tedbirler alalım. Yani biz daha fazla her şey dahil turizmine gelen insanları bu ülkeye getirmekle ilgili tesisler yapmak yerine bu ülkeye daha farklı amaçlarla gelmek isteyen insanları getirelim. Yani paralı
Ticareti artıralım.
insanların, ticareti düşünen insanların, yatırımı düşünen insanların otellerimize gelmesini sağlayalım. Bununla ilgili neler yapmamız gerektiğini oturalım, tekrardan bir düşünelim.
Otelimiz 20 bin metrekare alana kurulu. Didim 3. Koy'da iki binadan oluşan bir resort, bir elegans binamız var. Resort binamız 2000 yılında açılmıştır. Tatil için ideal bir yer.